Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı lideri Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bu memleketi o kurtarmış. O adamdan ne istiyorsunuz ya? Tarlanızı satmamış, tumunuzu satmamış, ananızı babanızı öldürmemiş, sizi düşmana teslim etmemiş. Ne istiyorsunuz siz bu memlekette ya? Subaylar Mustafa Kemal'ın resmini takmıyor. Niye takmıyor? Ne yapmış ona öyle ya? Abi yüreğim kan oluyor. Daha söyleyecek çok şey var ama ne yapayım? Gücüm yetmez. Pir Sultan Abdal diyordu ya, gücüm yetmez zalim oğlu zalime. Uyansa Pir Sultan ağlar. Mesela Mahsuni Şerif de diyor. Milletin sırtından doyan doyana, doyan doyana, yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi?
Ömrümün üstünden yıllar yol aldı, İzlerini bile bile unuttum, unuttum adına bir cızık çektim. İşte böyle abi, ümidimizi bitirdiler.
Memleketin öyle bir derdi var ki mesela 600 milletvekili ne iş yapıyor? Parlamentoda bir Cemal Enginyurt var, bir Deniz Yavuz Yılmaz var. Memleketin sorunlarını bunlar dile getiriyor. Diğerleri sadece maaşlarını alıyorlar. Mesela Cumhurbaşkanı'nın günlük masraflar bu memleketi batırıyor arkadaş. Yani seçim zamanı hazineyi boşaltıp sırtımıza yüklüyor. Ondan sonra biz sırtımıza ya devletin radyosu var, televizyonu var. Ne yalan söylüyorsan söyle. Niye hazineyi boşaltıp sırtımıza yüklüyorsunuz? Mesela herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır değil mi? Neden herkes askerliğini yapmıyor? Sadece fakir çocukları askere gidiyor. Herkes askerliğini yapmalıdır. Örneğin Cumhurbaşkanı'nın mesela parlamentoda gelen dokunulmazlığı var. Niye dokunulmazlığı var? Suç işlemişse Cumhurbaşkanı da yargılanacak. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Suçum günahım yok, bana dokunamazsın. Suçum yok, ne dokunacağız? Ama yok efendim, Cumhurbaşkanı suç işlesin, çoğunluk bizde. Mesela ben öbür parti çoğunluk işlesin. Dokunulmazlık kalkmalıdır. Ben vatandaş suçsuzum, bana dokunamazsın. Bir adam 3-5 yerde nasıl maaş alır ya? Haka rava mı? Bu insanlık mı? Bu Müslümanlık mı? Ben asgari ücret 10 bin lira. Milli Eğitim Bakanı. Ya devletin resmi Milli Eğitim Bakanı var. Bu cemaatlara, bu tarikatlara ne gerek ya? Türkiye'nin her tarafında devletin din hayatı var, camisi var, ibadethanesi var. Hele tarikatlara, cemaatlara üye olup memleketi yıkmaya çalışmasınlar. Alevi ise cemevine gidecek. Hristiyansa kiliseye gidecek. Ya bunlar varken bu gizli örgütler bu memleketin temeline dinamit koymak. Niye ya? Ya şu güzelim memleketinde ne için insanca yaşamıyoruz ya? Ne istiyoruz memleketimizde ya? Yabancıları getirdi doldurdu. Ben idareci olsam yabancıya bir karış toprak satmam. Niye? Kirada otursun. Sata sata bundan sonra asgari ücretle çalışan, yarım maaşla çalışanlar nasıl alacak hep? Hepimiz sokakta kalırız. Mesela nasıl Filistinler İsrail'e devletini sattı, şimdi de durmadan vuruyor. Yazık, günahtır ya. Bu memlekette ne istiyorsa yediniz önünüzde yemez arkanıza arkadaş. Bu memleketi fakir fukarayı düşünün. Bunlar da insan. Bunların da çoluk çocuğu var. Mesela milletvekili bilmem 70 milyon, 80, 100 milyon maaş alıyor. Elektriği devlet sırtında. Telefonu devlet sırtında. Cumhurbaşkanı maaşları yetmiyor. Örneğin Merkez Bankası'nı İstanbul'a getirmiş. 85 milyon maaş alıyor. Efendim maaşı yetmiyor. Bunlara bir de kira yardım. Ya Allah'tan korkun, kulda utanın. Peki 15 bin lira yahut 7 bin lira alan adam, bunun ağzı yok mu? Bunun çoluk çocuğu yok mu? Bu insan değil mi? Bu nasıl yaşıyor ya? Bir elinizi vicdanınıza koyun ya.
Kuş kuşuken su içerken kafasından göğe Allah'a bakıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Derdiniz ne? Ne mi istiyorsunuz memlekette ya? Yapmayın, tutmayın. Yalvarıyorum, elinize ayağınızı öpüyorum ya. Böyle bir düşünce, böyle bir halak olmaz ya. Yap işte devret. Hiç kuruş harcamadan. Ya bir harcıyor, bin alıyor ya. Devlet hastaneler olsun, yollar olsun, ne limanlar olsun. Sattı sattı bitirdi memleketi. Yazıktır ya. Şu güzelim memlekette Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı lideri Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bu memleketi o kurtarmış. O adamdan ne istiyorsunuz ya? Mesela tarlanızı satmamış, tumunuzu satmamış, ananızı babanızı öldürmemiş, sizi düşmana teslim etmemiş. Ne istiyorsunuz siz bu memlekette ya? Subaylar Mustafa Kemal'ın resmini takmıyor. Niye takmıyor? Ne yapmış ona öyle ya? Derdiniz ne? Ne istiyorsunuz? Bu memlekette arkadaş dini, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun. Memleketi güzel yönetsin, Hristiyan da olsa ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı şarttır. Yabancıları getirdi, doldurdu, doldurdu. Artık sokakta kalıyoruz ya. Yapmayın arkadaş. Rica ediyorum ya.
Tamam, sinirlenme abi.
Ya yüreğim kan alıyor. Daha yani öyle daha içim yerine kan alıyor. Daha söyleyecek çok şey ama ne yapayım, gücüm yetmez. Pir Sultan Abdal diyordu ya. Gücüm yetmez zalim oğlu zalime. Uyansa Pir Sultan ağlar. Mesela Mahsuni Şerif de diyor. Mevla gül diyerek iki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler. Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Milletin sırtından doyan doyana, doyan doyana. Bunu gören yürek nasıl dayana, nasıl dayana. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Mahsuni Şerif'im dindir acını, dindir acını. Bazen acılardan al ilacını, al ilacını. Pir sultanlar gibi dar ağacını. Bilmem boylasam mı, boylamasam mı? Bilmem boylasam mı, boylamasam mı? Dertler çoktur ama derman yoktur. Arkadaş bunu görün. Memleketimiz huzur içinde, kardeşlik ve barış içinde yaşayalım. Yurtta sulh, cihanda sulh. Yaşasın Mustafa Kemal ve onun askerleri. Teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunarım.
Abi ekonomiden hiç memnun değiliz valla. Yok abi. Abi iş yok. Öyle bir şey olmuş ki abi. İş bulup çalışamıyoruz ya. Kaç sene sokaklardayım abi. 6 sene sokaklardayım. Bir tane adam akıllı iş çok iyi gidik çalışak. Bir yerde çalıştım bugün abi. Bir hafta kaldım. Adam paramı yedi vermedi. Bıraktım abi. İşte bak şimdi başka bir iş arıyorum. E nasıl olacak abi bu Türkiye'nin hali?
Düzelmez mi bir şeyler sence?
Düzelmez abi.
Yok mu, umudumuz kalmadı mı?
Umut yok ki abi. Umut nerede var abi? Umut varsa bana göster abi bak.
İşe giriyoruz, niye yüzümüzde kolumuzda dövme var diye.
Almıyorlar mı?
Almıyorlar ki, bilmiyorlar ki sicilimiz temizdir. Bizi hor görüyorlar dayı. Yani bu işin Kürt'ü Türk'ü yok abi. İnsanları hor görüyorlar. İnsanların umuduyla oynuyorlar. Umudunu bitirmişler, anladın abi? Ya.
Dövme var diye işe almıyorlar mı seni?
Yok abi. Sana nasıl diyeyim abi? Ya insanları çok hor görüyorlar abi. İnsanları çok hor görüyorlar.
İnsanlar.
Yok bu Kürttür abi, yok bu Türktür, yok bu Arap'tır, yok bu Çerkez'dir, yok bu İngiliz'dir. Ya insanlar çok şey görüyorlar abi. İnsanlık yani diyeceğim bitmiş abi. Yalanla yeminle ara yaktığım sözlerini bile bile unuttum. Usanmazdım saatlerce baktığım gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir cızık çektim. Sana çok bağlıydım, ümidim vardı. Onun için bu can sana yalvardı. Sana çok bağlıydım, ümidim vardı. Onun için bu can sana yalvardı. Ömrümün üstünden yıllar yol aldı. İzlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir cızık çektim. İşte böyle abi, ümidimizi bitirdiler.
Engin Nurşani.
Aynen.
Ekonomi iyi be abi, baksana millet ne güzel geziyor işte.
Millette para var mı abi?
Millette para var mı deyip yani eğer bu ülkede Merkez Bankası'nın başkanı diyor ki İstanbul'da kiralık ev bulamıyor, 200 milyar maaş alıyorsa ekonomiyi oradan çıkarıp anlayabilirsin yani. Bu kadar basit yani. Onun gibi insan eğer kiralık ev bulamıyorsa annesinin yanına taşınmış kadın. Ne olacak? Bizim <laughs> ekonomik şeyimiz belli o zaman. Şurada çık ya bir kiralık ev sor, sıfır daire 20 milyardan aşağı yok. Asgari ücret diyor ki 15 milyar ya. 20 milyar yapsan ne olacak? Yani ne olacak? Sen önemli olan mesela alım gücünü arttıracaksın yani başka şey yok ki.
Vatandaşın umudu kaldı mı abi?
Ben kendi şeyime diyorum hiç umudum yok yani. Nasıl umudum yok? Millet öyle bir şeyin üstünde yani. Sanki bir ya emanetçi gibi görünüyor. Yani öyle sağlam basan ya işte yarını iyi bakan yok yani. Ha, bugün yaşadıysam iyi. Ya bak adam ne güzel simit yiyor bak. Almış 10 lira simit. Onu yiyor işte. Öğlen oldu simit yiyor işte. Şimdi bu akşama kadar gidecek bu simit. Ne olacak? Ya adam işte yılbaşı geliyor. Meclis bir hafta tatil. Bir hafta. 70-80 milyar para alıyorlar. E sen 70-80 milyar para alıyorsun. Bir de emekli şeyin var 150 milyar para alıyorsun. Yani al bakın 15 milyar asgari ücretle veya 7,5 milyar emekli maaşıyla bir geçin bakın bir görelim seni. 600 tane milletvekili yatıyor orada. 600 tane. Bakanı, yardımcısı, her Milletvekilinin iki tane şeyi var. Onlara para nereden geliyor? Nereden geliyor? Ama gel gelelim orada iş. Bir şey yaptıkları yok orada. Yatıyor 600 tane. Zaten Cumhurbaşkanı tek başına yönetiyor ülkeyi. Ha diyor ki sen diyor bakan ol, sen bakan ol, sen bakan ol. Tamam, onlar ne işe yarıyor? Abi o kadar parayı millete yatırsalar bir fabrikaya, depremden bahsediyorlar İstanbul, İstanbul diyor. Hiçbir icraat yok. Bina sakinleri kendi elleriyle bir şey imkanlarıyla yapıyorsa yapıyor, yapmıyorsa herkes bekliyor kuzu gibi bir deprem olsun da ölür müyüz kalır mıyız Allah bilir yani.
Ben 65 yaşında Erzincan Çayırlıyım. Krom madeni var bizim orada 100 senelik maden. Halen daha şey mesela Erzurum, Aşkalı, Erzincan, Çayırlı, Tercan 3 ilçenin arasında krom madeni var şey. Şimdiki siyasilerin hiçbirini beğenmiyorum. Ne AKP'sini ne CHP'sini ne HDP'sini hiç kimseyi beğenmiyorum. Şimdi ben 22 senedir emekliyim. En iyi zamı rahmetli Erbakan verdi, bir de Ecevit verdi. Şimdi 7,5 lira geçinecek bir para değil diyelim. 7,5 lira geçinecek bir şey değil. Milletvekilleri beyefendiler bunu onlar seyredecek inşallah orada. Ben ne AKP'liyim ne CHP'liyim ne HDP'liyim ne bilmem ne. Ben hangi parti her an hangisi dürüstse onun yanında şey alırım. 16 yaşında sigortam başladı. 16 yaşında sigortam başladı. O bizim krom madeninde çalışıyordum. 2001'de emekli oldum. 42 yaşında emekli oldum. O zamanki kanunlar 25 yıl 5000 günle emekli oluyordum. Şimdiki siyasi beyefendiler ne yapmış? Şimdiki siyasiler yok 60 yaşında emekli olacaksın. Yok bilmem ya 60 yaşında zaten insan 1-2 sene ancak yaşar. Sonra beyefendi o kendi o emekli o milletvekili isterse beni içeri atsınlar. Ben hiç korkmuyorum. 65 yaşındayım zaten. Kendileri 2 senelik milletvekilliği yapıyorlar. Ondan sonra emekli oluyorlar. Öyle şey var olur mu peki? Halka nasıl, kendilerine gelince nasıllar? O kadar şey diyeyim.
Memnun değiliz.
Olanlar da var abi. Memnunuz diyorlar bazıları.
Ya şimdi o değişiyor yani. Sisteme göre değişiyor. Değişiyor.
Kişiye göre değişiyor diyor.
Tabii kişiye göre değişiyor.
Düzeltebilirler mi?
Biraz zor ya.
Zor mu?
Zor zor.
Niye böyle olduk abi?
Abi bu insanlara sormak lazım. Eğitim düzeni. Eğitim iyi olmayan bir ülkede ne olur? Adam ne demiş? Bir ülkeyi demiş atom bombası atmasına gerek yok. Eğitim sistemine girersen her şey yolunda. Şimdi ben 7500 lira maaş aldığım zaman kira 10 bin lira olsa nasıl geçineceğim? Geçinebilir misin? Geçinemezsin değil mi? Doğru yani. Bu sistem kötü. Yani bunu herkes de biliyor. Buradaki vatandaş hepsi biliyor yani.